Herkese merhaba arkadaşlar. Skordan Bağımsız Futbol ekranlarına hoş geldiniz. Süper Lig ve Sosyal Lig'in 32. haftası oyuncu ve kadro önerilerimizle tekrardan karşınızdayız. Arkadaşlar sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Yani bir 10 günlük milli ara vardı. İyi de bir başlangıç yaptı milli takım diyelim. İlk iki maç 2'de 2, bir Letonya beraberliği. Biraz canımız sıkıldı ama güzeldi, iyiydi sonuç olarak. 3 maçta 7 puan. Valla tünelin ışığında ucunda ışık var gibi. Yani sizlerden de kısa bir milli takım yorumu alalım başlamadan önce isterseniz.
Ya bizim Letonya kabusumuz sürüyor. Zaten ya ben Hollanda ve Norveç'i yendikten sonra yani yakın çevremde maçı birlikte izlediğim arkadaşlarım, işte ailemle onlara söyledim bizim Letonya'yı yenemeyeceğimizi. Çünkü hani Letonya'yı yenemeyeceğimiz bizim belli bir şey. Ona göre bir planlama yapmak lazım. O yüzden direkt rakiplerimizden 3'er puan almak çok kıymetliydi. Onu da başardık. Umarım devamı gelir. Eylül ayını bekleyeceğiz şimdi.
Valla ben umutluydum ama ilk 11'i gördükten sonra ben de seninle aynı fikire düştüm açıkçası.
Yok, biz Letonya'yı yenemiyoruz. Yani biz Letonya'yı yenemiyoruz. 2-2 daha 4 gibi bir şey bu.
Letonya'nın en büyük şeyi çek bir Türkiye. Bizim nasıl çek bir çek vardı ya, çek bir
Tabii canım.
Çek bir Letonya, çek bir Türkiye onlardı.
Türkiye. Bu kadar.
Tabii yani Letonya'yı
Bu kadar abi.
Ya bu Letonya'yı aslında rahat yenerdi.
yenemeyeceğiz biz yani.
Ben diyorum ya, sanki biraz oyuncular havaya girdi gibi böyle iki maçta çok bir gaza gelmiş bir top
Çok rahat yani.
Abi Hollanda karşısındaki oyundan sonra ben Letonya rahat fark atarız dedim.
oynadılar. Hani
Ama bak şöyle düşünün. Biz dünya karması yapalım. Üzerine Türkiye milli forması giydirelim. Letonya ile oynasın, yenemez.
Ya abartma, o kadar da değil
<laughs> Tamam mı?
yok be abiciğim ya.
ya.
Skor 3-1 olmuş ya.
Ya bazen böyle şanssızlıklar var yani.
3-1 olmuş yani oradan oyunu vermek, çevirmek. Abi yediğimiz goller o kadar saçmaydı ki yani. Üçü de birbirinden.
Abi şöyle söyleyeyim. Milli takımda Hakan Çalhanoğlu çıkıp da sol bek Umut Meraş girmez 60.
Katılıyorum abi.
dakikada ya.
Evet, bir de niye böyle bir saçma değişiklikler yani?
Hoca da ağır saçmaladı. Yok, hoca da ağır saçmaladı.
Yani öyle yaparsan o maç 5-1 de olsa 5-5 biterdi.
Ha şöyle maçtan önce söylemiş bu maçta çok değişik oynayacağız diye. O belli etti nasıl değişik oynadığını.
Belli. Ki yani bilmiyorum.
Yok, çok saçmaladı.
Düzgün yani doğru kadro olmadığı için ben yenemediğimizi düşünüyorum şahsen. Galibiyette olduğu gibi beraberlikte de Şenol Hoca'ya yazıyor.
Ha, bu da nazarlık olsun. Nazarlık olsun inşallah diyelim.
Aynı. Önümüzdeki maçlara bakacağız artık.
Evet.
O zaman 32. haftaya bir girişimizi Onur'la yapalım bu hafta isterseniz. Onur, yani
İlk Erhan abi başlayacaktı ama bilmiyorum.
Yok Onur sen lütfen estağfurullah
öyle mi yapalım?
Tamam.
başlayalım Onurcuğum.
Tamam, ben gireyim o zaman.
Lan ne kibarsınız be.
Biz her zaman öyleyiz. Şimdi Fenerbahçe'nin
Vazgeçtim, Hakan Okan diyormuşum.
<laughs> Akıyor akıyor ya.
Ben Tokat'ta olduğum için.
Fenerbahçe hoca değişti. Yeni bir hava var. Ben yani Emre'nin ilk maçı ve Denizli'ye karşı artık içeride 3 maç üst üste kazanamamış olan bir Fenerbahçe Denizli'yi yenecek.
İnşallah.
Gol de yemeyecek.
Abi,
Kalemizde Altay Bayındır'la başlıyoruz.
<laughs> İnşallah bir Gençler Birliği gibi olmaz bu haftada.
Sonrasında defansta Attila Szalai var. Kasımpaşa deplasmanında Beşiktaş oynayacak. Yani bence MHK'nın son yıllarda yaptığı en güzel şeylerden biri bu maça Halil Umut Meler'i ataması. Beşiktaşlı arkadaşlar, izleyenler bana kızacaktır ama
abi üşüdüm.
ben çok doğru bir karar olduğunu düşünüyorum. Aynı şekilde bir Galatasaraylı olarak Fırat Aydınus'un da Galatasaray maçına atanmasını doğru buluyorum.
Ya
Artık bu kulüplere
Halil Umut Meler geçen hafta bizim maçta değil miydi yine Fenerbahçe Beşiktaş?
hayır.
Evet evet.
Fenerbahçe Beşiktaş maçındaydı.
İşte
Ha, üst üste aynı takım maçına veriyorlar mı?
Çünkü
Sergen çok
Sergen'in
Sergen dedi.
salladığı için yaptılar.
açıklamalarından sonra.
Oo.
Ya hakemlerimizin arkasındayız mesajı veriyorlar ama doğru bir hareket mi ben orada bilemedim ya.
Ya ben artık şeyi istemiyorum. Yani bir futbol sever olarak böyle işte Galatasaray 2 yıl 8 ay 2,5 yıldır Fırat Aydınus Galatasaray maçlarına verilmiyor. Tamam, yani bir hata yapmış olsa da yani hakemi cezalandırmak lazım.
Aynen öyle.
Ama hakemi bir takımın maçına vermeyerek cezalandıramazsın. Yani o doğru bir hareket değil. O yüzden Galatasaray maçına da Fırat Aydınus'un atanmasını doğru buluyorum. Devam ediyorum. Defansında Attila Szalai var Fenerbahçe'den. Beşiktaş'tan Valentin Rozier var. Bir sakatlığı veya kart cezası yok diye biliyorum. Alanya içeride Gençler Birliği'ni konuk ediyor. Defansta da Francois var. Francois var.
Bubanji.
Ubanje. Galatasaray şeyde oynuyor. Hatay deplasmanı.
Hatay'da.
Zor bir deplasman. Şimdi Boupendza birkaç kişide bir korona şüphesi vardı. Hatta bir pozitiflik vardı.
Bence oynayabilir ama.
Pozitif çıkmışlardı diye biliyorum ama ne oldu bilmiyorum.
Ben orada bir şey söyleyeceğim. Bugün Radyo Spor'da dinledim. Basın sözcüsü konuştu Hatay Spor'un. Diyor ki biz Boupendza ile konuşuyoruz. Boupendza herhangi bir semptom göstermediğini söylüyor. Hatta çok yakın zamanda Covid oldu. O yüzden de bu testin doğru olup olmadığını, pozitif çıkma olasılığının çok düşük olduğunu söylüyor dedi. Türkiye'ye getiriyorlarmış. Bugün Türkiye'ye gelecekmiş. Bugün belli olacak.
Yani test yapacaklarmış. Testin sonucunu Perşembe ya da Cuma günü açıklayacağız dediler.
İşte yani test sonucuna göre ne olacağını bilmiyorum ama
Ama Akintola falan da yok galiba. Onlarda da.
ya 3 oyuncu, oraya giden 3 oyuncu Covid oldu. Neyse devam ediyorum. Orta sahaya gelince Başakşehir içeride Yeni Malatya'yı yenecek bence. Her hafta yenecek diyoruz ama yine bazı takımlara inanmaktan vazgeçmiyoruz.
Hı.
Ben ama Başakşehir'e inanıyorum. Visca ile başladım orta sahaya. Sonrasında Hatay Galatasaray maçından Henry Onyekuru'yu koydum orta sahaya. Bu hafta oynatacak artık Fatih Hoca. Yani 2 hafta çok bir verim alamadı.
Sistem değiştirirse oynatacak. Değiştirmezse bence oynatmayacak.
Feghouli ile Onyekuru bu takımda oynar yani. O artık çok belli oldu. O yüzden Onyekuru'yu koydum. Orta sahamda Thiam Pelkas, Emre oynatacaktır bu ikisini. Fenerbahçe ile aslında orta saha ve defansı 4 oyuncuyla doldurmuş oldum. İleri üçlüde Babacar var Alanya'dan. Caleb Ekuban bir ön 31. haftada yüzümü güldürmüştü sağ olsun. Yüzümü kara çıkarmadı Ekuban. Onu koydum yine ve Abubakar'ı koydum. Sadece bugün işte yani yarın için, Perşembe günü için MR çekilip durumunun öyle belli olacağı söylendi. Bir orada öyle bir değişiklik olabilir. Buradan hemen yedeklerime geçiyorum. Abubakar olmazsa yedeğim Mustafa Muhammed. Orta saha yedeğim Atıf Şeycu. Erzurum'dan ve param yetmedi, kaleci alamadım. Defans yedeğim de Başakşehir'den Leo Duarte. Kadro
Paran nasıl
Kaleci,
böyle.
yetmedi? Kaç gündür ya?
yedek kalecim.
Yedek kalecim yok, param yok.
Nasıl yok? Kaç gündür lig yok.
Kaptanı kim?
Vallahi yok.
Alsana şeyi. Adını söyle. 4 milyonun şu an kaç paran kaldı bütçede gözüküyor? Hiç yok bakalım.
Hiç sıfır.
Ha.
Video izledim.
Soru cevap yapmadın demek ki 10 gündür.
Zaten Altay Bayındır kardeşimiz gol yemeyeceği için yedek kaleciye de gerek yok.
Kaptanın Altay mı?
Kaptanımı Altay, yani Onyekuru'yu yaptım ama Altay'la değiştirebilirim.
Yok Henry yap. Onyekuru yap.
Büyük bir ihtimalle Altay'ı yapacağım ben.
Anladım.
Bence Atıf'ı çıkar. Atıf'ın yerine şeyi koy. Kerem'i koy.
Birbirimizin kadrosuna karışmazsak Atıf'ı çıkar falan diye.
Kaleye de
Bu nedir arkadaş?
<laughs> abi biz kadro önerisi veriyoruz zaten. <laughs> Amaç konuşamadık.
Atıf şov yapacak. Şov. Bak Atıf şov yapacak.
Yılmaz Vural o kadar güvenir mi Atıf'a?
Vallahi.
Atıf şov yapacak. Kırmızı kart görecek, kendi kalesine gol atacak.
Sanırım
Hadi bakalım.
Yazdım ya.
kadromu bugün ilk ben paylaştım. Güzel, sanki böyle bir iyi tavsiyeler alınmış gibi kadromdan.
Allah Allah. Hadi bakalım. O zaman Erhan abi başlasın bu.
Yani ben diyecektim Onur, tam sen üzerine bastın.
İşin şakası zaten maçlar belli, oynanacak maçlar belli.
Eren abi hani
Hepimizin genelde aynı olacak.
madem sen örnek olduğunu düşünüyorsun, örneklerinin tamamını paylaş. Biz izleyen arkadaşlara da örnek ol bakalım.
Diyorsun. Peki başlayayım o zaman.
Evet.
Ben yine aynı Onur gibi Altay'ı yazdım kaleye. İnşallah bu hafta yanıltmaz.
Defansımda Beşiktaş'tan Rozier, Fenerbahçe Szalai, Başakşehir'den Epureanu. Onurcuğum öyle bakma istersen.
Evet.
İlk kadromu ben gönderdim.
Neyse ki bir yerde ayrıldık yani.
Grupta, tamam mı? <laughs> O yüzden
Kadronu gönderdiğinde ben o sırada WhatsApp'a bakamıyordum farkındaysanız. Yani ben dışarıdaydım.
işte o beni ilgilendirmiyor. Hani
Neyse devam et. Orta sahayı da aynı yapalım da bari.
devam
<laughs>
ya Fenerbahçe gol yemeyeceğini düşünüyorum. Yani inşallah Szalai ve Altay
O hepimizin düşüncesi de.
veyahut da kaptan yapacağı için bu arkadaşlar kaleciyi Altay bir tane yiyebilir. Oradan
Altay bir tane yedi mi çok fena. 5 puan gidiyor aga, değil mi öyle ya? Müthiş bir şey yani.
Evet abi.
Altay yemez.
yemez yemez inşallah. Orta sahamda
Küçük bir mutfak turu da yaptık.
Alanya Gençler Birliği.
<laughs>
Sadece Davidson'u yazdım Alanya'dan. Bu hafta bir şeyler yapabilecek gibi diye düşünüyorum.
Evet.
Kaptanım Thiam. Fenerbahçe. Atıf orta sahamda yine. 3-5-2 bu hafta benim dizilişim. Onyekuru ve Max Gradel. Trabzon, Sivas Trabzon maçı. Max Gradel yine ya asist ya o golle devam edeceğini düşünüyorum. Umudum o yönde.
Peki bir şey soracağım. Hem burada orta sahada Max Gradel'i yazmışsın hem de defans yedeğinde Victor var.
Victor Hugo'yu gördün değil mi? Ben o Victor Hugo'yu değiştirdim sanıyorum.
Yani
Yapmamışım. Onu değiştireceğim. Çünkü
çelişki oluyor bu sefer.
efendim? Ya Victor Hugo'nun da gol atma şansı var ama. Öyle bir şey var. Gol atan bir defans oyuncusu.
Burak karışmayalım kadrosuna rica ediyorum. Kendi aramızda da bir lig var.
Gol yemesi önemli değil de ben bunu değiştirmiştim.
Gerçi o da doğru.
Buraya birini yazdım.
Yok yok değiştirme sen böyle de devam et oyuna.
Uyandırmamak lazım değil mi Onur?
Arkadaşım şimdi gördüm bunu ben zaten de. Açar açmaz telefonu gördüm de yapacak bir şey yok.
Tamam Erhan Bey, polemik yapıp gerginleştirmeyelim ortamı. Devam edelim.
Forvetim Aboubakar ama bugünkü olayını bilmiyordum. Akşam senin gönderdiğin şeyden öğrendim.
Sürpriz oldu bize. Aynen.
Haberden öğrendim. O değişebilir. İkinci forvetim Mustafa Muhammed Galatasaray. İnşallah onu oynatır. Falcao. Ben Falcao'dan çok bir şey beklemiyorum. Yani Falcao bir maç gösterdi, parladı, gitti.
Haftaya sen de özür dilersin.
Bence ama yok şimdi Fatih Terim Mustafa Muhammed'in üzerine yoğunlaşması lazım.
Hayda.
Bence Falcao tamam 35'inde 36'sında adam bitmiş artık, transfer yapmayacak. Mustafa Muhammed para kazandıracak adam Galatasaray'a.
Abi bir şey söyleyeyim mi?
Bu yaz bile kazandırabilir yani büyük para kazandırabilir.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Falcao inanılmaz yetenekli bir topçu. O kadar güzel kaçıyor, o kadar güzel son vuruşları var.
Ya ona lafım yok.
Adam golü kokluyor.
Falcao'ya kötü oyuncu diyen çarpılır. Benim ona şeyim yok.
Yani bugün abi Falcao'dan da eğer iyi giderse Amerika'ya, Katar'a falan o hep gider zaten.
Yani
Amerika durumu var da bakalım ne olacak sezon sonu.
Abi gider yani. O bir yerlere gider yani.
benim söylediğim başka konu bakalım. Neyse yedek forvetim Larin. Milli takımda çok iyiydi. Hat-trick falan yaptı.
Evet.
Abi hat-trick yapsın, kusura bakma da oynadıkları takımlar Madagaskar falan yani.
İnşallah. Biz de Letonya ile oynadık.
Madagaskar'la oynamıyorlar tabii de.
Pek fark eden bir şey yok. Gelenin 5 attığı, gidenin 5 attığı bir takım.
Ya Bayern Münih ikinci
Abi onlar Cebeli Tarık ayarında takımla oynuyorlar.
Biz Cebel Tarık'la da berabere kalabiliriz.
Ülkelerin adını ilk kez duydum yani.
Kaptan yedeğim Pelkas. Defansımda Victor Hugo. Ben bunu değiştirdim ama nereden geldi yine <laughs> bilmiyorum. Ama sizin inadınıza Victor Hugo kalacak burada. Değiştirmeyeceğim.
adam geri dönme abi.
Adamsın. Kalsın.
Yedek kalecimde Ruth.
Haftaya Cuma günü bakacağım kadrosuna.
Yedek kalecimde Bofin koydum. Antalya'dan. İşte dediğim gibi Victor Hugo hariç bir iki değişiklik yapabilirim. Bu şekilde. Başarılar inşallah. İyi bir şey.
Helal olsun. Victor Hugo'yu değiştirmiyor.
Büyük cesaret.
Bence değiştirecek.
Victor Hugo kafayla gol atacak. Buradan da yazıyorum şuraya.
Bir şey söyleyeceğim. Victor Hugo değildi galiba. Vitor Hugo galiba.
Neyse ait kimse.
Evet.
Victor Hugo başkası mıydı?
Victor Hugo yazar.
Victor Hugo yazar bildiğimiz.
Ben Kara Gümrük'e de Karabük diyorum. Değişen bir şey yok.
Anladım.
Fark et.
Falcao ya da Falcao diyorsun mesela.
Yok onu doğru söyleyebiliyorum.
Yani
Onu sen öğret.
Bu arada da bir şey
Ama
bu Panje'de bakayım.
söyleyeceğim.
Bu Panje.
Ne?
Bu Panje.
Bupanje.
Söyleyebiliyor.
Bupanje ama onu öyle söylüyorlar. D'yi ekliyorlar sonuna.
Ben İskoç aksanıyla konuşuyorum.
Sen ne olduğun belli.
bu Pantçı değil yalnız adamın adı. İkiniz de yanlış biliyorsunuz. Mubancı.
François adı.
Mubance. Hayır o bana söyledi. Mubance. O D'yi vurgusunu yapıyorlar.
Neyse tamam Eren abi, teşekkürler değerli yorumların için.
Ne kadar entelektüel bir sohbet ya.
Ama beni bu şekilde susturuyor.
Cahilliğimizle birlikte.
CNN Türk spikerleri gibi. Ben hiç şu an çok alınıyorum.
Hakan kardeşimin zamanından, Hakan'ın zamanından çalıyorsun şu anda farkındaysan.
Hakan kim kardeşim?
Hakan'ın çünkü işi var abi.
Hakan kim? Ben onun
Hakan'ın işi var. Ben yani
Video seyretmem lazım benim.
Hakan kardeşim.
video seyredecek Hakan.
Hakan kardeşim buyur.
İşi gücü var adamın.
Buyur seni dinliyorum.
<laughs>
Hakan hazırsan senin kadrona devam edelim.
Herkese başarılar diliyorum inşallah. Buyur Hakan'cığım.
Abi inşallah. Ben bu verdiğim kadroda bazı değişiklikler yapmayı öngörüyorum. O da şu sebepten dolayı. Muslera'ya güveniyorum. Muslera Hatay'da Boupendza, Akintola, Diouf'un durumunun ne olacağını bilmiyorum. Eğer o üçünden ya da ikisinden
Bu Penzo oynamıyor sadece. Şu anda gelen bilgi.
Diop oynuyor.
Diouf'la
Akintola oynuyor. İkisi
Ben
abi
de oynuyor.
Traore falan oynamıyor diye biliyorum.
Traore yok.
onlar için de şey söylediler ya.
Akintola var.
Allah.
Akintola Diop var.
Abi herif öyle bir anlatıyorlar ki Hatay'a şeylerde bütün hepsi herifin Covid oldu geri geliyorlar gibi.
Yok yok. Boupendza düşük ihtimal. Diğer söylediğim oyuncu ne dedin az önce? Traore.
Traore abi.
Traore yok gibi ama Diop'la şey var.
Sakat. Diğerleri var.
Akintola var.
Tamam.
Tamam. O zaman Muslera kalabilir ya da Muslera'yı değiştirip Altay'ı alabilirim. Eğer Altay'ı alırsam da Ozan'ı çıkartırım. Öyle bir atraksiyonel bir kadro durumu var.
Nasıl denklem? <laughs>
Evet, o yüzden çok değişik. Ben ama şöyle söyleyeyim. Galatasaray'ın Diouf olmazsa, yani Boupendza olmazsa Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyorum. Çünkü
Hakan sen bu hafta Fener'den 4 oyuncu mu yazdın?
aynen abi.
Ben
Hakan totemi
Abi değiştir.
siliyorum.
bozdu.
Abi yazdım.
Ha gerçi pardon yazmıyorsun, yeniliyoruz.
Bozdum.
Boş ver, yaz bu sefer.
Yazdım abi. Bak bu sefer çok inanıyorum çünkü.
Tamam. Tamam yazmıyorsun.
Yani hakikaten inanıyorum.
Ben Rodallega artı 3 oyuncu alacağım Denizli'de. <laughs>
Şimdi kadroyu da şöyle yaptım. Ben Alanya'nın bu maç Gençler Birliği'nden gol yemeyeceğini düşünüyorum. Yedek kalecim olarak Marafona'yı yazdım. Şeye de defansa da bu bence mi ne o arkadaşımız var ya, onu şey yaptım.
Mubancı.
Evet.
Biz şu futbolcu isimlerini güzel bir öğrensek bir dahaki videomuzda.
<laughs> Artı Erzurumspor'dan oyuncu aldım. Yılmaz Vural'ın gelişiyle Erzurum'un atağa kalkacağını düşünüyorum. Bence o yüzden Cenk Yo'yu okeylemişler.
Anlaşmaya vardı mı onlar? Ben hiç haberleri takip etmedim.
Tamam, iş bitti. Yılmaz Vural geldi.
Söylemişler mi?
Cenk Ahmet'i yazdım. Ve Forvet'e de Gomez'i yazdım. Gomez oynayacak diye biliyorum. Herhangi bir probleminin olmadığını biliyorum. Ama
Çok özür dilerim. Kesiyorum. Onurcuğum az önce bak ne diyor? Yılmaz Vural geldi, Erzurum coşacak. Ama sana Atıf'ı çıkarttırıyor. Kendi Gomez'i yazmış.
Ya abi rakibini saf dışı bırakıyor işte.
Artık ben bir şey demiyorum. Evet, devam et Hakan'cığım.
<laughs>
Rakibi saf dışı bırakıyor burada. Ben de girmeyeyim girmeyeyim dedim ama sen girdin burada.
Atıf
Abi strateji yapıyor adam. Ben bu tarz şeylere hep açığım.
İşte.
Üç kağıtlara.
Ben kötü bir şey demiyorum.
hayır.
Yani yaptı sadece.
Ben yedek için söyledim. Asa al Atıf'ı manasında. Canım kardeşim o manada. Ne hemen şey yapıyorsunuz? <laughs> Devam etmek gerekirse ben Emre'nin gelişiyle Caner'i ilk 11'de oynatacağını düşünüyorum. Tabii Covid kapmazsa Caner'le başlayacağını düşünüyorum sol bekte. Hatta Caner'in asist de yapacağını düşünüyorum. Bu yüzden Caner'i defansa yazdım.
Sen emin misin son milli maç performansından sonra Emre'nin Caner'le başlayacağına?
Letonya maçında Caner çok kötüydü.
Zaten
Oynatacaktır. Ben de Hakan
Caner'i nerede
offside'ı nasıl bozduğunu.
aynı fikirdeyim.
oynattı? Caner'i nerede oynattı?
Sol bek.
Gollerde hatası da vardı Caner'in.
Caner'in hep gollerde hatası var.
Abi görmedin mi offside'ı nasıl bozuyor Caner? Yani 32-33 yaşındasın yani.
Abi rakip Denizli ya. Bilmiyorum.
Abi rakip Antalya'da oldu bize Fenerbahçe kendi sahamızda. Yani ne bileyim herkes oldu.
Neyse.
Şu an Caner de hayır asist kralı gibi bir şey herif yani.
Hakan Selahattin Okan'ı bozmayalım. Pardon Hakan.
5-6 tane asisti var şimdi baktığın zaman.
Tabii canım.
Bütün oyun Caner'in üzerine kuruluydu Erol Bulut'ta. Şimdi az bir şey zorlandığı zaman muhakkak o hata geri dönecektir diye düşünüyorum ben.
Evet.
Ne yapacak? Bir 50 tane orta yapıyor adam.
Yani ama dediği gibi Erol'un gidişi, Emre'nin gelişiyle bütün futbolcuların ben bu hafta iyi oynayacağını, oynayacaklarını iyi düşünüyorum.
Tabii tabii bir hop kendilerine gelecek. Bir de pazartesi maç. Yani takım da toplanacak, şey yapar, bir gelirler, çalışacaklar.
Evet. Covid olmazsa,
Bunun
Pazartesi mi maç?
Covid çıkmazsa
pazartesi.
Hepsi bir şey yapacak.
O yüzden yani o aynen bir toparlanma olur. Thiam'ı yazdım Fenerbahçe'den. Forvet'e Thiam'ı alır. Samatta'yı oynatmaz ama burada sürpriz yapıp Cisse'yi de alabilir. Cisse'yi alır.
Sanmıyorum. Yok. Yok. Cisse oynamayacak galiba.
Bilmiyorum yani şimdi yok bir şey yok Cisse'nin.
Sakat mı? Öyle bir şey.
Cisse adamın oynadığı mı var Cisse'nin sakat olsun ya.
Şüpheli durumu.
Cisse oynamasın zaten. Gerek yok abi.
Oynadığı yok, bir şey yaptığı yok.
Thiam oynasın. Pelkas'ı çeksin forvete.
Ozan'ı yazdım. Ozan'ı oynatacaktır. Kaçırmayacaktır Ozan'ı. Milli takım dönüşünde iyi diye alır. Pelkas'ı yazdım. Galatasaray'dan Feghouli'yi yazdım. Feghouli milli takımda da iyiymiş. İyi de bir tane asisti mi bir golü falan var dediler.
Milli takıma giden oyuncuların birçoğu iyi yabancılardan.
Evet. Mustafa'ya iyi yazdım. Mustafa'nın ben gol atacağını düşünüyorum. Falcao ile başlasa bile Mustafa sonradan girip gene diri bir şekilde o golü atacak yani. Mustafa'nın bu hafta kesin golü var diye bakıyorum. Halil'i yazdım. Halil'e hiç şans tanınmadı. O milli takımdan konuştuğumuzda da söylüyorum. Bence Halil'le Letonya maçına başlayabilirdi.
Tam Letonya Halil'in maçıydı bence.
Evet yani başlayabilirdi. Başlatmadı.
Hollanda maçı, Norveç maçında mı son 10 dakika girdi? 7 dakika.
Evet.
Evet,
Hiç top ayağına
Maçta.
7 dakika oynattı.
değmedi, fark ettiniz mi?
Aynen.
Hiç. Maçın sonuna kadar top ona gelmedi.
Yani
Yani garipti ya. Onu bence Letonya maçında başlatabilirdi.
Evet.
Şey yapabilirdi. Ya burada Göztepe'den Ndiaye'yi yazdım ama bilmiyorum. Onu değiştirebilirim. Onda emin değilim. Forvet'te yedek olarak dediğim gibi Gomez yazdım. Ben Galatasaray'daki Covid olaylarından ve şeylerinden maçı değiştirmek, oydu buydu falan Kerem'i ilk 11'de başlatmasa bile kesin ikinci yarı alacaktır diye düşünüyorum. Yedek kaleci olarak da Marafona'yı yazdım dediğim gibi. Uzak duracağımız maçlar var. Onları zaten konuşmanın sonunda söyleyeceğiz.
konuşuruz aynı.
Ben takımı bu şekilde kurdum. İnşallah iyi bir sonuç çıkartırız.
Hayırlısı olsun. Ben de şimdi kendi takımıma geçeyim, değerlendirmelerimi yapayım. Ben de kaleye Muslera ile başladım. Yani Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyorum ben. Bu hafta artık kredisi kalmadı. Belki gol de yemeyebilir diye düşündüm. Defansında eksiği olmasına rağmen. Ama bu Penza'nın olmaması Galatasaray için bir avantaj olacak. Oynamazsa eğer. Ama tabii bu cuma gün eğer bu Penza'nın durumu netleşirse kalecimi değiştirebilirim Marafona'yla. Defansta ben de Fenerbahçe'nin Denizli'den gol yemeden kazanacağını düşünüyorum. İnşallah gol yemeden kazanacaktır. Ben de Caner'i yazdım. Asist veya gol çıkartabilir. Yani yeni hoca, yeni heyecan. Zaten Erol'la da pek arası Caner'in yoktu. Belki daha da bir hırslı oynayabilir bu hafta.
Birçok oyuncunun yok.
Alanya'dan ben bu hafta yine Gençler Birliği ile kendi evinde oynuyor. Ben Alanya'dan 4 dedim. Yani kaybetmeyeceğini, gol yemeyeceğini düşünüyorum. Kolkır'ı yazdım. Uzun zamandır da gol atmadı kendisi. Belki bir gol çıkartabilir duran toplardan. Kayseri Göztepe maçından da Göztepe'den Berkan'ı yazdım. Yalnız burada Cenk Ahmet'le arasında gidip geliyorum.
Kayseri'de çok eksik var. 7-8 tane eksik var. Ama işte Göztepe'de Ünal Karaman çok dengesiz kararlar alıyor. Hani orada da kararsızlığım o yüzden. Orta sahada Erzurum'dan Atıf Şedcu'yu yazdım ben de. Erzurum'un Konya'yı yeneceğini ama gol yese bile kazanacağını hani düşünüyorum. İşte penaltı atması, duran topların başına geçmesinden dolayı da Atıf'ı yazdım. Başakşehir'den sadece Visca'yı yazdım. Artık Visca'nın zamanı geldi. Yeter artık. Yani bir gol veya asist bekliyorum kendisinden.
Visca milli takımına gitti mi? Maçları var mıydı milli takımının? Var mı öyle?
Bildiğim kadarıyla gitmedi.
Yok.
Türkiye'deydi. Fenerbahçe'den yine orta sahadan Pelkas'ı yazdım ben. Denizli tam dişine göre iş yapabilir. Sakatlığı da ciddi değilmiş Yunanistan'da. Son maçta yine oynadı.
Oynadı evet.
Yani Göztepe'den yine orta sahadan Halil'i tercih ettim. Halil Ünal Karaman'ın gazabına uğramazsa inşallah bu maçı 90 dakika tamamlar. Yine Alanya'dan da Salih Uçan'ı yazdım ben. Artık ben Salih Uçan'dan bir patlama bekliyorum. Rakip de çok uygun. Kaptanım da Salih Uçan bu hafta benim orta sahadan tercihim. Ondan bir şey bekliyorum. Forvet ikilime gelince Mustafa Pektemek'i yazdım Alanya'dan. Formda son haftalarda 4 maçta 2 gol attı. Yani güzel de maçlar çıkartıyor. Ben sizin aksinize Muhammed değil de Falcao'yu tercih ettim.
Büyük cesaret.
Ben Fatih Terim'in Falcao ile başlayacağını düşünüyorum. Muhammed oyuna girecektir sonradan ama Muhammed girene kadar belki Falcao işi bitirebilir. Yedeklerime gelince de kalede Altay, defansımda yine Muvanja Alanya'dan, orta sahamda Galatasaray'dan Onyekuru'yu yazdım. Forvet yedeğimde Abubakar. Abubakar'ın durumuna göre belki burada Mustafa Muhammed ya da Ankara Gücü'nden Borven'i de tercih edebilirim. Yani Ankara Gücü'nde Borven de çok formda. Benim bu haftaki değerlendirmelerimde, tercihlerimde bu şekilde. Bakalım hangimiz kazançlı çıkacağız göreceğiz.
Antalya'ya hiç şans tanımadınız mı siz bu hafta? En azından defans, kaleci.
Ya ben Ankara Gücü'nün kazanacağını düşünüyorum ama uzak durdum o maçtan. Yazarsam da dediğim gibi forvete belki Abubakar'ın durumuna göre Borven'i alabilirim ya da Mustafa Muhammed.
Ben o maçtan beraberlik bekliyorum ya. Başka yani 0-0 maç diye düşünüyorum.
Yani abi şimdi Gökdeniz'de 1,5-2 ay olmayacağını düşünürsek yani Antalyaspor'da zaten kimse de kalmadı.
Veya Antalya galibiyeti. Ya bir Gökdeniz değil ki Antalya.
Bilmiyorum.
Nuri var ya, nasıl kimse kalmıyor.
Ben yanaşmadım çok.
Gökdeniz kaç gencecik çocuk.
Bilmiyorum. Antalya'nın da iş yapacağını düşünmedim. Ankara Gücü de formda son haftalarda bulaşmadım hiç. Ortada maç.
Benim bulaşmadığım,
Yani fikstürü açım aynen. Uzak duracağımız maçları da bir değerlendirelim.
uzak durmak demeyelim de benim tek bak ya, oyuncu yazmadığım maç Kayseri Göztepe. Ya Kayseri'nin bir çıkışı var.
Kayseri'nin çok eksiği var. Baktınız mı bilmiyorum da 8-10 tane oyuncusu yok.
Eksiği olsa da fark etmiyor. Göztepe'nin başında da Ünal Karaman diye bir hoca var. Şimdi bir şey diyemiyorum.
İşte demin de dedim ya hani Ünal dengesiz kararlar alıyor.
Yani hani evet, o yüzden oradan bir <clears throat>
Halil ve Berkan yazdım ama yani bilmiyorum.
Ünal Karaman'ı ben beğeniyorum ya.
Değiştirebilirim de.
Ya Trabzon'da falan çok iyiydi. Mesela Trabzon geçen sene göndermeseydi Trabzon şampiyon olurdu.
Abi tamam da yani son 4 haftadır görüyoruz yaptığı değişiklikler olsun, tercihleri olsun.
Ya formsuz hoca o ayrı.
Yani benim
Halil'i son iki maçtır 45 oyunda çıkartıyor.
şahsen uzak durmasını önerdiğim bir maç yok bu hafta ya. Herkes her maçtan yazabilir.
Benim de dediğim gibi uzak durun diye demiyorum. Sadece yazmadım oyuncu. Kayseri, Göztepe.
Ya, öyle bir maç yok yani.
Diğerlerinin hepsinden yazdım diyor.
Benim uzak durun diyeceğim maçlar var. Beşiktaş maçı var. Beşiktaş maçı için müthiş bir olay. Sergen'e garanti kırmızı kart. Beşiktaş
Beşiktaş'a uzak bak. Uzak durun dediğin maç ayrı. O zaman Kasımpaşa'dan yazın diyorsun. Maçtan uzak durun değil.
hayır abi, o maç tamamıyla bak o maç var ya öyle kırmızılar, sarılar, 3 ihtimal falan da demiyorum.
3 ihtimalli diyor abi.
O maç 0-0.
Yok öyle bir şey ya. Öyle bir şey olmayacak.
Abi bak gör.
Emin olabilirsin. Çok iyi maç yönetecek hakem. Sergen de efendi efendi duracak.
Abi ben kötü maç yönetecek demiyorum ki.
Yok. Sergen de efendi.
Sergen'in geçen maçta alması gereken kırmızı kartı bu maçta kırmızı bak şak diye verir.
Tamam.
Ya Hakan olaylar olacak diyor.
Sergen de onun inadına efendi efendi duracak.
Hakem maçın önüne geçecek diyor.
Hiçbir şey yapmayacak.
Ya Sergen'in tabii o şeyliğine kalmış.
Göreceğiz.
<clears throat> Veya yanındaki yedek hocaya bağırtıracak, bir şey yapacak.
Ama fark etmez ki fışkırtmak istedikten sonra.
Sergen kartlık bir şey yapmayacak. O maç Beşiktaş bence alacak.
Bilmiyorum. Yok o maç bak diyor. Ben o maçtan <clears throat> özellikle uzak durdum. Hiç bulaşmadım bile yani. Hatta sizin bulaşmanıza da sevindim.
Tamam. Maç pazar günü mü?
Siz de bir silkeleriz. Pazar
Pazar günü abi.
Pazar olması
saat 20.
Ha, pazar günü akşam konuşuruz bunu.
lazım. Ya ben de Rize Karagümrük maçına hiç bulaşmadım.
Konuşuruz Allah'ın izniyle.
Karagümrük'ün hocası yine ilk maçına çıkacak. Ne yapacağını bir görmek lazım. Alanya'nın yedek antrenörüydü gelen adam.
Ha, bir şey söyleyeyim mi?
Evet
Çok ümitliyim ben o adamdan.
Uzak durdum.
ben de Rize Karagümrük maçına bulaşmamışım.
Bir görmek lazım o maçta. Aynen.
Evet.
Bir de Sivas Trabzon'a bulaşmadım ben. Çok ortada bir maç bence. Sivas kazanabilir de fark da yiyebilir.
Yok.
Bulaşmadım.
Fark yemez abi.
Abi hiç belli olmaz.
Kazanamaz.
Hiç belli olmaz. Bakasetas'ın iki topuna bakar.
Ya orada var ya Uğur, orada Uğur'un biraz, Uğurcan'ın performansı önemli ama Uğurcan da son 3 golü çok kötü yedi.
Heh. Uğurcan ve Bakasetas'a bakar. Heh.
Orada
Kötü yedi. O yüzden bilmiyorum.
Benim kafamı kurcalayan da son Letonya maçındaki performansı
maç
Evet çok kötüydü abi ya.
zaten.
Bakmayın kaleci hataları da vardı.
1-1 bitecek. Karşılıklı Max Gradel ve Vitor Hugo birer gol atacaklar.
Göreceğiz bakalım. Ben de bu iki maçtan oyuncu tercih etmedim. Tercih etmek isteyen olursa da Rize'den Boldrin, klasik, Karagümrük'ten de Borini'yi alabilir.
Ama Onur'um şimdi bu dediğim gerçekten şansa bala tutarsa ne yapacaksın?
Sivas'tan da Gradel, Bakasetas.
Bu arada Trabzon gol yese de Victor Hugo'dan öyle müthiş bir eksi puan gelmiyor yani.
Onu sonra konuşuruz.
Defansın 2 gol yemesi lazım ki oyuncu eksi puan alsın defans oyuncusu.
Ama gol atacak zaten Vitor Hugo.
Gol atarsa zaten olayı kopar.
Karşılıklı gol atacaklar.
4 kur 4 puan mı ne yazılıyor abi?
Öyle bir şey. Ama ben yani Eren abi onu bilmiyorum da sen haftaya bir özür dileyeceksin bence bizden Falcao için.
Falcao için bak ben Falcao'ya kötü oyuncu demedim ki, ben bir şey demedim ki. Videonun başına dön izle.
Hayret.
Sen he de
Onur benden
<laughs>
geç oğlum. Sen he de geç.
Muhammed'in satışı için dedim. Yani para için onu devamlı oynatması lazım.
Algı yapıyor işte adam.
Abi Muhammed kiralık değil mi ya?
10 hafta. He?
Aldılar mı Muhammed?
Alacak abi. Opsiyonu onda.
<laughs> Opsiyon bizde.
Abi opsiyon onda olsa ne olur?
4,5 milyon dolar mı? 4 milyon dolar ama alacak.
Mısırlı bunlar ya. Mısırlı bunlar
4 milyon dolar zorunlu satın alma opsiyonu var.
Ben
Burak kapat videoyu.
Falcao'ya kötü oyuncu diyen çarpılır. Ben bunu söyledim. Ben bir şey demedim ki.
Kapat videoyu.
Ekleyeceğiniz başka bir şey yoksa toparlayayım, kapatalım.
Yok.
Onur'u at videodan da ben bir şeyler ekleyeceğim.
Yok.
Evet arkadaşlar.
Bak diyecek başka bir şey yok yani. Herkese başarılar. İnşallah iyi bir hafta geçirirler.
Tercihlerimizin iş yaptığı, bol puanları kazandığı bir 32. hafta inşallah geçiririz. Kimsenin takımından kırmızı kartla atılan oyuncu olmaz inşallah. Eksi yemeyelim arkadaşlar.
Erhan abininki olsun canım.
Arkadaşlar yine tekrarlayalım. Tek bir kadroyu alıp kopyalamayın. Karma yapın.
Ya biz burada 40-50 tane oyuncu öneriyoruz. Buradan aklınıza ve mantığınıza,
Yani
Lan
bütçenize uygun
yatan karma yap.
nerede 40-50 tane Onur'la Erhan abininki aynı ya.
olanlardan
Aldığı için kadromu görüp
kanalımıza abone olmadıysanız hala abone olmayı unutmayalım.
olun artık. Bir zahmet.
Videomuza like atmayı unutmayalım.
Lütfen.
33. hafta kadro ve oyuncu önerilerimizi yine karşınızda olmayı umut ediyoruz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
İyi akşamlar herkese.
Görüşürüz.
Hoşça kalın. İyi